Değerli dostlar, aziz Türk milleti. Bu videoda kritik sorular ve bunun kritik cevaplarını ele alacağız. Atatürk gibi biri gelse memleketi tekrar kurtarsa. Şimdi bu tabii bir soru değil, bir temenni. Ama ya o kadar enteresan ki adamcağıza mezarında dahi rahat yok. Hala daha ondan medet umuyoruz. Ondan bir çıkış, çözüm bekliyoruz. Bugün Türkiye'de milyonlarca bu ruha sahip, fikri hür, vicdanı hür gençler var. Atatürk ne dedi? Kurtarıcı bekleme, kurtarıcı sen ol. Şimdi herkes konfor alanında oturmuş, Atatürk mezarından çıksın, gelsin ve bizi kurtarsın diyor. Kusura bakmayın ama siz biraz hareketlenin ve milletinize, memleketinize sahip çıkın. Biz yola düştük. Sizin yapmanız gereken ekibe dahil olmak. O kadar. Biz zaten gereğini yapıyoruz. Ya bu kadarcık bile bizim için yeterli. Ne olacak bu ülkenin hali? Yıllardır her gün kötüye gidiyoruz. Bu memleketin, bu ülkenin sorunu yönetim sistemi. Geçmişte parlamenter sistemi vardı, şimdi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. İkisi de bu millete bir iyilik getirmedi. Bir fayda sağlamadı. Her ikisi de siyasetçiler üzerinden bir takım odakları beslerken bu memleket maalesef ve maalesef yoksul kalmaya devam etti. Bakın Facebook sayfamda da paylaştım. Bir markanın son model telefonunu almak için Türkiye'de asgari ücretli 8,5 ay çalışmak zorunda. Amerikalı ise 2 hafta çalışıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani çok kaba bir tabirle global ortalamayı alacak olsak çok kabaca bütün doneleri dışarı bırakarak biz Amerikalı'nın 2 haftada telefon almasını finanse ediyoruz demek. Onun finansmanını biz sağlıyoruz demek. Nasıl sağlıyoruz? Kardeşim siz memleketteki parayı iş adamlarınız, şununuz bununuz götürür de Amerika'ya yatırırsa, Amerikan bankalarında tutarsa, Amerikan bankası bu parayı kullanırsa sen 8,5 ayda alırsın, o 2 haftada alır. Bu kadar basit. Çocuklarımız işsiz, okuttuk, iş yok, evde oturuyor. Bunun çözümü nedir?
Bakın bu işin temel çözümü üretim ekonomisine geçmek. Herkes konuşuyor. Üretim ekonomisi, üretim ekonomisi. Proje, proje. Bakın ben bir Kırıkkaleli olarak size Kırıkkale modelini bir proje olarak hayata geçirmeyi tekeffül ediyorum. Almanlar Kırıkkale'de geldi, fabrikaları kurdu, lojmanlarını tesis etti. Bir tarafta şehir, bir tarafta lojmanlar, bir tarafta üretim tesisleri, fabrikalar ve bir Kırıkkale bir üretim kenti olarak bugüne kadar Türkiye'nin gerek silah gerek mühimmat ihtiyacını karşıladı. Şimdi bizim yapmamız gereken yine aynı şey. Üretim kentleri kuracağız. Ne dedik? Bir yol, bir kuşak projesine biz taraftarız. Ama şartımız şu: Türkiye'de biz üreteceğiz. Çin'e, Hindistan'a da biz satacağız. Efendim İngiltere'ye, Avrupa'ya da biz satacağız. Hatta sadece Türkiye değil, Türk Cumhuriyetlerinde de üretim kentleri kuracağız. Hem gıda üreteceğiz, hem endüstriyel ürün üreteceğiz. İnsanca yaşayamıyoruz, kazancımız yetmiyor, ne yapacağız? Arkadaşlar, değerli dostlar, çözüm az vergi alan, müsriflik yapmayan, parayı saçmayan, üretim ekonomisine geçmiş, milletin kazanmasının önünü açan bir devlet anlayışıdır. Çözüm bu kadar basit. Bu devlet anlayışının değiştirilmesi sayesinde o zaman sizin paranız da yeter, kazancınız da yeter. Hatta ve hatta ileriki nesiller için bir takım birikimler de yapmanız mümkün olur. Çalışamıyorum, yardıma muhtacım. Yardımlar kesilirse mahvolurum. Ne yapacağım? Kardeşim, eğer sen gerçekten yardıma muhtaçsan, yani rüşvet almıyorsan, oy için rüşvet almıyorsan, yardıma muhtaçsan merak etme. Hiç kimse senin yardımını kesmez. Bilakis yardımlar artacak. Hatta vatandaşlık maaşı gelecek. Herkes onurlu, haysiyetli bir şekilde yaşayacak. Hiç kimse açlık çekmeyecek. Bu devlet sosyal devlet olarak vazifesini yapacak. Kimsenin adıyla değil, hiçbir partinin adıyla değil, devletin adıyla yardım alacaksın, destek alacaksın. Ortada kalmayacaksın. Devlet ne senin ne de çocuklarının zarar görmesine, sıkıntı çekmesine müsaade etmeyecek. Bu ayrım yapılmaksızın her insanımız için geçerli olacak. Ne zamana kadar kendisini kurtarıp kendi kazancını temin etmesine, belirli bir noktaya gelmesine, ayakları üzerine durmasına kadar devam edecek. Bakın burada Bir bebek doğduğu günden itibaren vatandaşlık maaşı alacak. Bu şu anda absürt gelebilir ama rakamları değerlendirdiğiniz zaman, rakamları gözünüzün önüne koyduğunuz zaman bunlar absürt olaylar değil, bilakis gerçekleştirilebilecek şeyler. Bunu mesela Kaddafi yapmıştı. Efendim bu kadar insanı nasıl besleyeceğiz? Doğru dürüst bir yönetim sistemi para akışını da düzgün bir şekilde olmasını sağlayacak. Siz işi bilen insanlarla iş yaparsanız elbette başarılı olursunuz. Bugün herhangi bir holdingin başında nepotizmle gelen, yani birinin dayısı, birinin amcası, birinin yeğeni filan diye gelen bir CEO var mı? Bu gelenlerin hepsi başarılı, liyakatli iş insanları. Peki bu holdingler zarar ediyor mu? Hayır. Bilakis her geçen sene büyüyor. Neden? Çünkü o başarılı iş insanları, yani iş bilgeleri ne yapıyor? O holdingin, o firmanın büyümesini gerçekleştiriyor. Vergiler belimizi kırıyor. Para gelmiyor, işe yaramıyor, olduğu gibi gidiyor. Vergiler belimizi kırıyor. Vergiler belimizi kırıyor, kazanamıyoruz. Para gelmiyor, vergiler belimizi kırıyor. Gelen para olduğu gibi gidiyor. Ne yapacağız? Bu işin sonunu nasıl getireceğiz? Değerli dostlar, daha önceki videolarda ekonomi konuşurken vesaire bunları dile getirdik. Vergi meselesi Türkiye'de son derece yanlış tesis edildi. Olması gereken şey hakkaniyetli bir vergi dağılımıydı. Oysa kolaycılıktan vazgeçilmedi. Yani siz akaryakıtın üstüne vergi koyuyorsunuz ve bunun üzerinden bütün halka vergi ödetiyorsunuz. Gariban asgari ücretle çalışan vatandaş da bindiği minibüsün mazotunun vergisini ödüyor. Holding sahibi patron da aynı oranda vergi ödüyor. Bu hakkaniyetli değil. ÖTV vergisi diye bir şey icat ettiler. Gelir vergisi var, katma değer vergisi var ve bir de ÖTV vergisi var. Verginin üstüne verginin üstüne vergi koyuyorsun. Böyle bir devlet anlayışı olur mu? Bu anlayış değişmek zorunda. Bu anlayış sizden hakkınız olan parayı toplayan ve bir takım mecralarda gölleyen bir anlayıştır. Eğer bu anlayış, bu yönetim sistemi değişirse o zaman sizin vergiler düşecek, beliniz kırılmayacak, çok daha rahat, çok daha keyifli yaşayacaksınız. Gelecek için bırakın geçim derdini, para biriktirmeye başlayacaksınız. Yahu insanımız çok enteresan. Binmediği uçağın havaalanını alkışlıyor.
Gitmediği, geçmediği köprüyü alkışlıyor, otoyolu alkışlıyor. Kardeşim senin evinden çıkmaya paran yok. Sen cebine para koyacak, seni kazandıracak, seni daha zenginleştirecek, uçağa binmeni sağlayacak adamı alkışlaman lazım. O adamın peşine gitmen lazım. Binmediğin uçaktan, havaalanından, geçmediğin yoldan sana ne ya? Bu milleti yüceltecek bir ekip ve yönetime ihtiyacımız var. Biraz akıllı olalım ve biraz da kendi menfaatlerimizi düşünelim. Bırakın beka meselesini, bırakın efendim vatan, millet vesaire. Bunları önce kendin var olacaksın, millet olarak ayakta olacaksın, güçlü olacaksın. Ondan sonra vatan zaten güçlü olur. Millet, devlet zaten güçlü olur. Sen fakirsen, yoksulsan, sen neyine gerek vatan derdi senin? Önce sen kendini bir kurtar. Önce sen bir birey olarak belirli bir noktaya gel, bir güce gel. Ondan sonra vatan derdine düş. Evet değerli dostlar, bu kritik sorulara devam edeceğiz daha sonra. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.